2026 yılında düzenlenecek olan, Dünya Bedensel Engelliler Gençlik Oyunlarına ev sahipliği yapacak olan ilimiz aşağıdakilerden hangisidir? Seçenekleri incelediğimizde bu organizasyona ev sahipliği yapacak olan ilimiz A seçeneğinde yer alan Mersin şehri olacaktır. Türkiye Milli Paralimpik Komitesi ev sahipliğinde düzenlenecek olan 2026 Dünya Bedensel Engelliler Gençlik Oyunları, 15 ila 22 Haziran 2026 tarihleri arasında Mersin'de gerçekleştirilecek. Temmuz 2025'te TRT'nin dijital platformu Tabii'de yayımlanan ve büyük ilgi gören Gasal dizisinde canlandırdığı Baki karakteriyle İtalya'da düzenlenen İtalyan Global Series Festival'de komedi kategorisinde Maximo en iyi erkek oyuncu ödülüne layık görülen oyuncu aşağıdakilerden hangisidir? Seçenekleri incelediğimizde bu sorumuzun doğru cevabı C seçeneğinde yer alan, Gasal'ın başrol oyuncusu Ahmet Kural olacaktır. Doğa Koruma ve Milli Parklar Genel Müdürlüğü tarafından tabiat anıtı ilan edilen ve halk arasında peri bacaları olarak anılan Dilim Kayalar, aşağıdaki illerimizin hangisinde yer almaktadır? Sorumuzun doğru cevabı B seçeneğinde yer alan Tokat ilimiz olacaktır. Dilim Kayalar, Tokat ilinin Niksar ilçesine bağlı Gökçeli beldesinde yer almaktadır ve yeni tescillenmiş bir tabiat anıtıdır. Yunan mitolojisindeki Altınpost efsanesinin geçtiği yer olarak bilinen, Karadeniz sahili boyunca üzerinde kilise bulunan tek yarımada olma özelliğine sahip ve günümüzde doğal güzellikleri ile turizm merkezi olan yer aşağıdakilerden hangisidir? Sorumuzun doğru cevabı B seçeneğinde yer alan, Ordu'da bulunan Yasonburnu olacaktır. 30 Temmuz 2025 tarihinde yayımlanan resmi gazete kararıyla, Tuğgeneralliğe terfi eden ve Türk Jandarma tarihinde İl Jandarma Komutanlığı'na atanan ilk kadın olarak, kayıtlara geçen komutan aşağıdakilerden hangisidir? Seçenekleri incelediğimizde sorumuzun doğru cevabı B seçeneği olacaktır. 2025 yılındaki Jandarma Genel Komutanlığı terfi ve atamalarına göre, Çankırı İl Jandarma Komutanı Kıdemli Albay Gülden Mat Şakir Tuğgeneralliğe yükseltilerek bu ünvanı alan ve İl Jandarma Komutanlığı görevini yürüten ilk kadın asker olmuştur. A seçeneğindeki Özlem Yılmaz, 2022 yılında Cumhuriyet tarihinin ilk kadın generali olmuştur. Ancak soruda belirtilen güncel tarih ve ilk kadın İl Jandarma Komutanı vurgusu Gülden Mat Şakir'i işaret etmektedir. Servet-i Fünun edebiyatının önde gelen isimlerinden olan, Türk şiirinde sembolizmin öncüsü kabul edilen ve Elhanı Şit adlı şiiriyle tanınan şair ve yazar, aşağıdaki isimlerden hangisidir? Sorumuzun doğru cevabı D seçeneğinde yer alan şair ve yazar Cenap Şahabettin olacaktır. Sanat tarihinde kübizm akımının en önemli temsilcisi kabul edilen, resmin yanı sıra heykel, seramik ve baskı alanlarında da eserler veren, İspanyol İç Savaşı'ndaki katliamı konu alan, Guernica ve öncü kübist eser Avignonlu Kızlar gibi yapıtlarıyla tanınan, dünyaca ünlü sanatçı aşağıdakilerden hangisidir? Seçenekleri incelediğimizde sorumuzda vurgulanan dünyaca ünlü İspanyol ressam, Pablo Picasso olacaktır.
Picasso, Kübizmin öncüsü olup Guernica, Avignonlu Kızlar ve Yaşlı Gitarist gibi devrim niteliğindeki eserlerin sahibidir. Ağustos 2025'te Ermenistan ile Azerbaycan arasında varılan mutabakatla, iki ülke arasında kapsamlı bir transit koridoru oluşturulması kararlaştırılmıştır. Bölgesel barış ve ekonomik işbirliğini hedefleyen bu yeni projeye verilen isim aşağıdakilerden hangisidir? Sorumuzda vurgulanan projenin adı B seçeneğinde yer alan, Uluslararası Barış ve Refah için Trump Rotası olacaktır. 2025 yılında imzalanan bu anlaşma, Güney Kafkasya'daki ulaşım hatlarının açılması ve ekonomik entegrasyonun sağlanması amacıyla, Uluslararası Barış ve Refah için Trump Rotası adıyla literatüre geçmiştir. Amerika Birleşik Devletleri'nin en büyük kenti olan New York'ta yapılan belediye başkanlığı seçimlerini kazanan ve kentin ilk Müslüman belediye başkanı olma unvanını elde eden isim, aşağıdakilerden hangisidir? Sorumuzun doğru cevabı D seçeneğidir. Mamdani, 2025 yılında New York şehrinin belediye başkanı olarak seçilmiştir. Her yıl Avrupa Birliği tarafından belirlenen ve kültürel hayatı canlandırmayı hedefleyen, Avrupa Kültür Başkentleri Projesi kapsamında, 2026 yılı için seçilen şehirler aşağıdakilerin hangisinde bir arada verilmiştir? Seçenekleri incelediğimizde sorumuzun doğru cevabı E seçeneğinde belirtilmiştir. 2026 yılı için Avrupa Kültür Başkentleri olarak Slovakya'dan Trenčín ve Finlandiya'dan Oulu şehirleri ilan edilmiştir. 2025 yılında Cebeli Tarık Boğazı'nı yüzerek geçen, ilk Türk sporcu unvanını kazanan ve bu başarısıyla Türk spor tarihine adını yazdıran, 22 yaşındaki otizmli ultramaraton yüzücüsü aşağıdakilerden hangisidir? Seçenekleri incelediğimizde sorumuzun doğru cevabı E seçeneğinde yer alan, ülkemizin gururu ultramaraton yüzücüsü Tuna Tunca olacaktır. Ayrıca Tuna Tunca, Manş Denizi'ni geçme başarısı dolayısıyla İngiltere'de iki ödüle layık görülmüştür. Birleşmiş Milletler 2025 yılı verilerine göre, uzun yıllardır dünyanın en kalabalık şehri unvanını elinde bulunduran Tokyo'yu geride bırakarak, yaklaşık 42 milyonluk nüfusuyla listenin ilk sırasına yerleşen şehir aşağıdakilerden hangisidir? Sorumuzun doğru cevabı A seçeneğidir. Endonezya'nın başkenti Jakarta, 2025 yılı itibarıyla 42 milyonluk nüfusuyla Tokyo'yu geride bırakarak dünyanın en kalabalık şehri olmuştur. Sahip olduğu doğal kaynak değerleri ve yüksek rekreasyon potansiyeliyle dikkat çeken, Yedimeşe Tabiat Parkı, aşağıdaki illerimizin hangisinde yer almaktadır? Sorumuzun doğru cevabı A seçeneğinde yer alan Giresun ili olacaktır. Yedimeşe Tabiat Parkı, Giresun ilinin Bulancak ilçesinde bulunmaktadır. Sulama amaçlı inşa edilen ve yaklaşık 1400 kilometre uzunluğu ile dünyanın en uzun sulama kanalı olma özelliğini taşıyan Karakum Kanalı, aşağıdaki ülkelerin hangisinde yer almaktadır? Sorumuzda vurgulanan Karakum Kanalı C seçeneğinde yer alan Türkmenistan'da yer almaktadır. Karakum Kanalı, Türkmenistan topraklarında yer alır ve Amu Derya Nehri'nden aldığı suyu ülkenin kurak bölgelerine taşır.
Mevlana Celaleddin Rumi, ölüm gecesini bir matem günü olarak değil, aksine sevgiliye kavuşma anı olarak nitelendirmiş ve bu gecenin kutlanmasını istemiştir. Mevlana'nın vuslat gecesi için kullandığı ve düğün gecesi anlamına gelen tabir aşağıdakilerden hangisidir? Sorumuzda vurgulanan tabir A seçeneğinde yer alan Şebi Arus kavramı olacaktır. Şebi Arus Farsça kökenli bir tamlama olup, düğün gecesi demektir ve Mevlana'nın Hakk'a kavuştuğu geceyi simgeler. Ana kentin nüfus ve yerleşim yükünü azaltmak amacıyla, ana kente bağlantılı ancak kendi içinde de, sosyal ve teknik donatılara sahip olan yerleşim birimlerine uydu kent denir. Bu bağlamda, Türkiye'nin ilk uydu kenti aşağıdakilerden hangisidir? Sorumuzun doğru cevabı E seçeneği olacaktır. İstanbul'un batısında yer alan Bahçeşehir, 1990'lı yıllarda Türkiye'nin ilk planlı uydu kenti projesi olarak hayata geçirilmiştir. Türkiye'de toplam 11 ilin sınırları içerisinde ada bulunmaktadır. Bu iller arasında yapılan kıyaslamalara göre, sahip olduğu ada sayısı bakımından ilk sırada yer alan ilimiz aşağıdakilerden hangisidir? Seçenekleri incelediğimizde sorumuzda vurgulanan ilimiz, Balıkesir olacaktır. Balıkesir, hem Marmara Denizi'nde hem de Ege Denizi'nde çok sayıda adaya sahip olduğu için, Türkiye'de en çok adası olan ildir. Sibirya'nın güneyinde yer alan, yaklaşık 1637 metrelik derinliği ile, dünyanın en derin gölü unvanına sahip olan ve bölgede Sibirya'nın mavi gözü olarak adlandırılan göl aşağıdakilerden hangisidir? Sorumuzun doğru cevabı D seçeneğinde yer alan, Rusya sınırları içerisinde bulunan, Baykal Gölü olacaktır. Baykal Gölü, hem dünyanın en derin gölüdür, hem de yeryüzündeki tatlı su kaynaklarının yaklaşık %20'sini tek başına barındırır. Türk spor tarihinde hem futbol, hem de basketbol branşlarında milli takım formasını giyen ilk ve tek sporcu aşağıdakilerden hangisidir? Sorumuzun doğru cevabı C seçeneğidir. Can Bartu, hem basketbol hem de futbol branşlarında A milli takım seviyesinde ülkemizi temsil eden ilk ve tek sporcu olarak tarihe geçmiştir. Türkiye'nin ilk ve tek sokak karnavalı olma özelliğini taşıyan, her yıl Nisan ayında portakal çiçeklerinin kokusu eşliğinde, Adana'da düzenlenen ve binlerce insanı bir araya getiren etkinlik, aşağıdakilerden hangisidir? Sorumuzda vurgulanan sokak karnavalı, B seçeneğinde yer alan, Uluslararası Portakal Çiçeği Karnavalı olacaktır. Adana'da Nisan ayında düzenlenen bu etkinlik, Türkiye'nin ilk ve tek sokak karnavalı olarak kabul edilmektedir. Türkiye İstatistik Kurumu verilerine göre, Türkiye'de en fazla köye sahip olan il, aşağıdakilerden hangisidir? Sorumuzun doğru cevabı D seçeneğinde yer alan Sivas olacaktır. Sivas, Türkiye genelinde en fazla köy sayısına sahip olan il unvanını taşıyor.
Güncel verilere göre Sivas'ın köy sayısı 1231'dir. Sivas'ı yaklaşık 1054 köyle Kastamonu takip eder. Çağdaş Türk müziğinin öncüleri olarak kabul edilen, Türk Beşleri grubunun bir üyesi olan, 10. Yıl Marşı ve ünlü Lüküs Hayat Opereti'nin bestecisi olan sanatçımız, aşağıdakilerden hangisidir? Sorumuzun doğru cevabı A seçeneğidir. Cemal Reşit Rey, hem 10. Yıl Marşı'nı bestelemiş, hem de Türk tiyatro tarihinin en önemli eserlerinden biri olan Lüküs Hayat Opereti'ni kaleme almıştır. İngiltere ile Fransa'yı denizin altından birbirine bağlayan ve dünyanın su altındaki en uzun tüneli olma ünvanına sahip olan ulaşım yapısı, aşağıdakilerden hangisidir? Sorumuzun doğru cevabı C seçeneğinde yer alan Manş Tüneli olacaktır. Manş Tüneli, yaklaşık 38 kilometresi denizin altında olmak üzere toplam 50 kilometre uzunluğuyla su altındaki en uzun tünel rekorunu elinde tutmaktadır. Seçeneklerde yer alan, Seikan Tüneli Japonya'da yer alır. Honshu ve Hokkaido adalarını birbirine bağlayan, dünyanın en derin denizaltı demiryolu tünellerinden biridir. Gotthard Taban Tüneli, İsviçre'de yer alır. Alplerin altından geçer. 57 kilometre ile dünyanın en uzun demiryolu tünelidir. Manşet Tüneli diye bir tünel yoktur. Avrasya Tüneli de ülkemizde bulunmaktadır. Türkiye'de finansal sistemin modernleşmesi ve nakitsiz toplum hedefleri doğrultusunda, ülkemizde kredi kartı kullanımı ilk kez hangi tarihte başlamıştır? Sorumuzun doğru cevabı E seçeneğidir. Türkiye'de kredi kartı kullanımı resmen Aralık 1991 tarihinde başlamış ve finans sektöründe yeni bir dönem açılmıştır. Osmanlı coğrafyasını, şehirlerini, kalelerini ve yollarını bir fotoğraf hassasiyetiyle minyatürlerine aktaran, özellikle Kanuni Sultan Süleyman'ın Irak seferini konu alan, Beyanı Menazili, Seferi Irakeyn adlı eseriyle tanınan ve günümüzde, Google Earth'ü icat eden adam olarak nitelendirilen çok yönlü Osmanlı bilgini aşağıdakilerden hangisidir? Seçenekleri incelediğimizde, sorumuzun doğru cevabı A seçeneğinde yer alan, Osmanlı bilgini Matrakçı Nasuh olacaktır. Matrakçı Nasuh, topografik minyatür sanatının öncüsü olup şehirleri, camileri ve surları detaylı bir şekilde resimli haritalara dökerek dönemin coğrafyasını günümüze taşımıştır. Bir videomuzun sonuna daha geldik. Eğer videoyu faydalı bulduysanız beğenmeyi ve bu tarz içeriklerin devamı için kanala abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere, hoşça kalın.